Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Kim oldu lütfen
Bizleri soracak olursanız hamdolsun bizler de iyiyiz. Bugün de nezaket ısıma geldik. Ayşenur'un annesine. Kardeşinin hanımı öldü. Bayağı oldu öleli de. Başsağlığına geldik.
Anca geldik de.
E, anca gelebildik biz de.
<laughs> Bayağı oldu zaten.
Bacamgil geliyormuş, ben de geldim. Onlar Aksaray'da kalıyorlar. Burada yemek yok. Yemek hazırlamış. Allah razı olsun. Surasına bereket olsun. Gelinin neyi var, torunları. Onlarla yemek yiyor. Ayşenur gelin var tabii ki. Biraz Ayşenur gelinden konuşuyor. <laughs> O da yemeğiyle meşgul şu anda.
Nasıl zorla diyorum bitsin de şu o zaman ondan sonra sussun diye.
Bekmezine yoğurt yiyor o da zaten. Zorla diyor.
Tam ben gittim.
Gelin arkadaşlar yemek yiyelim. Dünür çok yemek hazırlamış.
Ama biz sonra aklımıza geldi açmak. Unutmuştuk size açmayı.
He, biz çekimimi yapmadıydım.
Özür dilerim.
Yok canım, ne bileyim ben, hani ben söylemedim çekeyim mi diye.
Ee, unutmasaydık en başından başlardık. Benim evim oradan <laughs> yayını açmaya.
Sohbet Neyin oradan?
Benim evim oradan diyorum
Benim evim.
Ha.
başlardık yayını açmaya.
Ay.
Bu da lamba domates arkadaşlar. Şöyle. Turşu. Kim o kız?
Annem.
Ha. Nezaket ısımız da bu. <laughs> Onun evine geldik. Yine diyeceğim herhalde, yani başsağlığına geldiğinizde niye gülüyorsunuz diye de bayağı oldu. Ayşenur da biraz güldürüyor. Neşeli zaten biliyorsunuz Ayşenur'u.
Annemin bir şeylerini bir çek. Pandiflerini.
Çek kız çek. Ne varmış?
Çek.
Sıcacık. Sıcacık yiyorum da.
Vallahi hastalıktan iyi.
Götür şunları.
Yani adam üşütsün.
Şöyle bir çek kız. Şöyle çek.
Sıcacık yiyor. Elinize sağlık. Geçmişlerinizin canına değsin.
Elinize sağlık geçmişler. Afiyet olsun.
Olsun. Afiyet olsun.
Niye konuşman ya?
Ne konuşayım?
Namaz kılın namaz namaz.
Hoş geldiniz diyor.
Gayrı boğazı tutuyor ya kalkın.
Kılacak şimdi.
Valla unutmuşuz namazı da.
Oturmuşsun.
Öğlen geçti mi de? Saat kaç oldu?
Öğlenden geçmedi mi?
Üçe geliyor bayağı.
Şey göremiyorum şurada.
Vakit geç çıktı mı ki vakit?
Üçe gelmiş. Bayağı değil gelmiş.
He?
Bayağı değil gelmiş.
He.
elli dört.
Aha.
<laughs> Nasıl iyiydi tutmuş bana. Ne diyeyim kız, ne diyeyim bana, ne desem ki? <laughs>
Bizim evin oradan başladık.
Hoş geldiniz denir canım.
Şeyde boş.
Ha, hoş geldiniz annemin yayına arkadaşlar.
Burası benim annemin evi.
En son kayın, kayınvalidemin, kardeşimin evinde görüşmüştük. Sizi çok yorum yazmışsınız, gördüm, hepsini okudum, beğendim. Ama ben YouTube kanalı açamam. Yani sizi ne diyeyim, umudunuzu da kırmak istemem ama belki ileriki günlerde açabilirim halama rakip olmak için. <laughs> Belki açarım da zannetmiyorum, açmam herhalde ya. Çok var zaten bizim köyde tik.
Bak. Görüyor musun arkadaşlar hemen
Çok var. TikToker mı arasan, YouTuber mı arasan bizim köyde çok.
hemen hemen rakip çıkmaya uğraşıyor bana.
<laughs> Ben eksik kalayım. Ben destekçiyim alama.
Ha, hemen rakip çıkmaya uğraştı bana.
<laughs>
Aç canım. Herkes nasibini yer, nasibini.
Açmam. Ya uğraşamam ya. Vallahi uğraşamam ben.
Herkes nasibine göre yani. Kim severlerse onu izlerim.
Açmaya kalksam kimse kalmaz da aslında köyde, açmıyorum yine de ben. <laughs>
Aşkı.
Açmam yo yo vallahi açmam. <laughs>
Yo yo vallahi açmam bir de daha.
Açmam.
Böyle arkadaşlar işte bu gelin böyle neşeli, bizi de neşelendiriyor.
Ee, deli dumrulum işte ben işte. İttiğim de var, yiğitliğim de var. Ne edeceksin?
He.
Nasıl yine kaymış? <laughs>
<laughs> Gördün.
Kız övsene iki tane beni gelinim şöyle gelinim böyle diye. Milletin kaynanaları gelinlerini şaha kaldırıyor iş bilemezlik dört çözülükleri. Bizim kaynış de <laughs> bizim kaynış de beni övmez.
Gör. Gördün mü geleni kayniş diyor.
Hmm.
Anneni bıraktık kaynışa geçtik.
Ee, ve kaynışı ben çıkarttım, ondan sonra patladı gitti zaten. Koyda herkes kayniş diyor.
Yok hiç kayniş demez benim gelinim, anneciğimdir.
<laughs> Elmas mı?
Tabii.
Hani biz anneciğim anneciğim diye gezerik gayrı arkanda.
Kayniş neymiş ya?
Ne diyeyim, kayniş dedik öylece kaldı.
Allah Allah.
Annem namaza davet ediyor sizi. <laughs>
Yani benim canım gelinim demez hiç öyle kayniş değil.
Kayniş kötü bir şey mi? Annemin pandikleri yeter. Hem de gözleri kalpli.
Vallahi.
Kollarını indir.
Yok canım o görünmüyor ki.
Abdest aldım.
Abdest aldı. Haydi arkadaşlar biz de namazımızı kılalım, sonra görüşürüz.
Önce tabak getir de şunu şöyle alalım.
Arkadaşlar biz misafirlikten çıktık. Şimdi de Japon'a geldik. Japon'u gezeceğiz biraz. Ayşenur'la bacımla. Oradan da sizlere biraz çekeyim dedim. Bana mı verdin? Ben çiğneyemem. Dişim ağrır. Ben de sana açacağım zannediyorum. Al hayat. Ben çiğneyemem al.
Gel gitmesin. Gel kızım gel buraya gel.
Şöyle arkadaşlar biraz indirim var.
Babasına git. Git yanına.
Çok kalabalık öbür taraflar. Ayşenur göstersin sizlere. Temizlik malzemelerinde indirim. Bayağı her şey de var da işte yine de pahalı geliyor bize. Al kız sen çiğneyemem.
Ben çiğ, ben sakız çiğnemiyorum.
Al Ayşenur ben
Bende var da açamadım ki <laughs> sakızı.
Ben çiğneyemem. Hangi dişini çiğneyeceğim?
yirmi sekiz tane diş var bende, çiğnerim ben.
Ben çiğneyeceğim. Şöyle gezdir sen. Konuşa konuşa. Benim görünümüm şart değil, kendin konuş.
Dur ben şuradan geçeyim.
He.
Geçen yeniden almadım ben şu Sofrahiyeden. Sevmiyorum ben onu.
Hangi? Bunda mı?
Şu taraftan başlayalım. Hala ben bu taraftan gidiyorum.
Vakit aldım yani.
Şöyle bu böyle şöyle sakin illerde.
Tamam. Mustafa abi. Ben sizi şuradan başlayayım gezdirmeye. Ben de ne konuşurum ha şimdi. Halam benim üstüme attı sen gezdir diye. Annem gelden çıktık. Ondan sonra yolda başlatalım videoyu dedik. Sonra bize geri unutmuşuz videoyu başlatmayı. Neyse dedim, Japon'da başlatırız dedim. E benim eşim de burada çalışıyor. İndirim varmış, buraya gelelim dedik. Benim en sevdiğim bölümler buralar. Ben geldim hep buraları gezerim. Buralarda dolaşırım. İncik boncuk bayılırım. Benim göz bebeklerim bambular. Arkadaşlar sizler de kullanıyor musunuz bambu? Ben bambu kullanıyorum ama şeymiş, e, bakımları yağla yapılıyormuş sanırım. Ben geçenlerde internette gördüm. E, bu bambuları önce e, köpüklü suyla yıkayıp daha sonrasından yağlıyorlarmış, bekletiyorlarmış. Sonrasından tekrar yıkıyorlarmış. O da bambuların bakımı oluyormuş. Birkaç tane bambum bozulmuştu. Yağlanmadığı için bozulmuş. Ben de size buradan küçük bir bilgi vermiş olayım. Mağaza çok kalabalık. Dikkat çekiyor e, video çekerken. O yüzden kusura bakmayın, geçtiğim yerlerden iki defa geçiyorum. Hani garipsiyorlar elinde telefonla kadın kendi kendine neden konuşuyor diye. Önceki ninelerimizin, dedelerimizin yaptığı hasırlar şimdi moda oldu. Şimdi satışa sunuldu bunlar. Açıkçası ben eve alıp kullanmam bunların. Bunların da bakımı var. Böceklendi mi evin her tarafını böcek sarar bunlarda. Şöyle göstereyim.
Ya var ya şimdi ha. Şş, buradan anlamıyorsun oğlum lan.
Kızlar, borcamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de çok fazla pahalı değil mi? Allah'tan bunlar pahalanmadan önce ben almıştım eve yedekle.
Şu camlarını büyüyecek şurada açılır. Oranın üstü açılmayacak mı?
Kızlar, fincanlar güzel değil mi? Şu takımdan büyük olanı Nescafe'li kullandı eşim almıştı bana. Porseleni gerçekten çok güzel. Eğer bir fincan falan alacaksanız porseleni kemik tozu olması lazım. Efendim anne?
Şunları ben alsam mı ki diyorum çerezlik?
İşte <laughs> annem gibi çekeyim kaynış gibi. Ne alacaksın anne? Çerezlik mi? Çok küçük değil mi?
Çerez anca diyorum.
Fiyatlar pahalandı çerezlerin zaten. Küçük çerezliklere koy. <laughs> Halam nerede?
Şuralardaydı.
Sosluklar, çerezlikler.
Evet.
Ne kadarmış bunlar? üç T L. Hı.
Çok diyorum pahalı. Bu nasıl pahalı?
Her şey pahalı. Ucuz ne var da?
Çay tepsisi alacaktım da hiç güzel
Şöyle tabaklarımızı da çekelim.
Ama şunlardan
Ne onlar?
yemek tabağı değil mi? dokuz doksanmış. Yani on lira. Bir tecik.
Ben yemek takımının tabaklarını kullanıyorum. Hiç hariçten tabak yok benim şeyde, mutfakta. Yuvarlak yemek takımı vardı, onun tabaklarını kullanıyorum. Hiç hariçten tabak almadım eve. Sevmiyorum böyle değişik değişik tabaklar oldu mu evde sinirlenirim ben. Bana garsamba gibi fazlalıkmış gibi geliyor.
Haydi.
Beş çay seti alacağım ben de. Onlar hoşuma gidiyor.
Çekiyor mu?
O ne kız?
Şunlar.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Beş çay seti. Şuraya bak.
Ölmeyeceğiz. <laughs> Şuraya bak diyor. Bir takımım var da ikinci takımı istiyorum.
Abo. Onlardan nasıl alalım Ayşenur biz?
Al ne var sanki?
Yok alamam abo. O kadar parayı ne nereden alayım ben?
Nasıl güzel ama.
Tabaklar çok güzel ama.
Yani alamadık. Güzel her şey de.
Ne aldın sen? Kaybettim ben seni mağazada gezerken. Ben senin yerine konuştum.
Konuşmuşsun, iyi gitmişsin. Gidelim haydın gayrı.
Nere?
Evet.
Köye mi gideceksin?
Ee, ne öğrenelim gayrı. Akşam oluyor. Yavaş yavaş.
Bana gidelim. Ben de akşamlayalım.
Sağ ol. Sana da başka zaman geliriz.
İnşallah buyurun, beklerim her zaman için.
Ben her gün geliyorum da işte uğramaya bak.
Şunlara ya.
Hey, ben, ben fincanı ayrıyeten bir severim de fincanları.
yüz lira.
Fincanlar karşı tarafta.
Evet. Gezdim ben evet. İyi arkadaşlar, görüşürüz. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Güle güle.